Altcoin evreninden hepinize yeniden merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Bilmiş olduğunuz gibi Bitcoin için Bitcoin'de sona geldik. B T C için son uyarı yaklaşık on iki on üç gündür sizleri uyardım. Ve son olarak dün atmış olduğum videodan hemen sonra ben bu videoyu yüklerken sert bir şekilde düşüş geldi ki bu düşüşü zaten biliyorsunuz günlerdir bekliyordum ve takipçilerimi ondan önce yine kart şeklinde de uyardım dostlar. Bundan önceki kartı da aynen bu şekilde takip edebilirsiniz. B T C update alınmayan likiditeleri aldı diye bir güncelleme yapmıştım. Ondan önceki analizimi de şu şekilde tekrar göstereyim dostlar sizlere. Beklentim önce üst bölge likitlerin toplaması, akabinde geri dönüşlerinde ancak shortlanabilir dostlar diye de henüz yükselmeden önce de sizlere yine Twitter tarafında olsun YouTube tarafında detaylı olarak uyarmıştım ve Bitcoin E T F hakkında da dün detaylı bir video çektim dostlar. Güncel durumda ise e, şu an hangi altcoin'lere alım yaptım, hangi coin'lerden ekleme yapacağım, güncel durumum ne? Biliyorsunuz en son yüzde altmış beş nakitteydim ve bu düşüşü bekliyordum. Kadena vardı elimizde, Dash kalmıştı. Geri kalan Burger'dır, N K N'dir, Steam tarzı coin'leri iki x'in üzerinde karlarla sattık. Kadena'da toplam dört x üzerinde bir kar mevcut. Herhangi bir satış yapmadım. Dash alımı yaptım. Öncelikle Bitcoin tarafında hala kademeli düşüş senaryosu geçerli. Bunu belirtmek isterim dostlar. Ne zaman bandı kazandık? Tutunduk. Bant aralığı belli. Akabinde kademeli yükseliş devam eder. Bilginiz olsun. Harici olarak hala beklentim düşüş yönlü. Dash tarafında biliyorsunuz ki dostlar daha önce alımımızı biz yirmi beş dolarlardan yaptık. Hatta diğer grafiği açmak gerekirse son düzeltmesini ben bu videoyu biliyorsunuz ki burada en iyi altcoin sepeti olarak da sizlerle çektim. Hangi coin nereye düşerse ne kadarlık alım yapacağımı detaylı olarak o videoda da söylemiştim. Biliyorsunuz ki birçok arkadaşımız da bu düşüşte aynı şekilde nakite geçti ve düşüşten olabildiğince karlı bir şekilde ayrıldık. Biliyorsunuz ki tepeden sattık, bildiğiniz dipten de alım yapmaya tekrar başladık dostlar. Beklentim düşüş yönlü, bu banttan alım yapacağımı söyledim ve yirmi yedi yetmiş tutarında normal grupta da aldığımı de- detaylı olarak sizlerle yazdım dostlar. Aynı zamanda güncel durumda bu saatten sonra dönüş bekliyorum Dash tarafında. Delist olayı var yarın O K X tarafında ama market cap hacmi olarak bir nokta altmış civarında bir market cap hacmi var. O K X'i pek etkileyeceğini tekrar söyleyeyim düşünmüyorum. Dash harici yakın olarak biliyorsunuz ki köklü eski coinlerden L T C de var ki bunlar piyasada iki üç x yapmayan coin kalmamışken Dash ve L T C'ler pasif kaldı. Dash, L T C, Neo, Atom tarzı coinler benim gözümde en pasif kalanları Dash ve L T C oldu. Son olarak bu bloktan toplamayı planladığım L T C var. elli bir dolar ila otuz dokuz dolar aralığında alım emirlerim mevcut. T P'ler T P bir, T P iki, T P üç ve T P dört şeklinde kademelerim de L T C tarafında mevcut dostlar. Dash zaten güncel seviyeden de tekrar takibe aldık. Dün de detaylı olarak yazdım. yirmi yedi yetmişten tekrar bir ekleme yaptım. Bir önceki alışımız biliyorsunuz ki yirmi beş dolarlardaydı. Ortalama olarak şu an yirmi sekiz otuzlarda bir maliyetim var. Bu da otuz bir dolarlarda ekleme yaptığımız tutarla birlikte dostlar. Bilginiz olsun. yüzde yetmiş coin'deyim, yüzde otuz nakitteyim güncel olarak. N K N tarafında ise sert bir şekilde dünkü düşüşten ne demiştik? İlk yeşil bölge tepkisi sonrası yüzde kırk üçlük bir kar marjı sağladı bile. Aynı şekilde şöyle grafiği ufaltmak adına göstereyim dostlar. Gri Banda temas ederse tekrar alım yapmayı planladığım coinlerden biri. Dün de alabilirdim ama detaylı olarak dediğim gibi zaten Binance tam çalışıyor çalışmıyordu. Emirler girildiydi girili değil miydi? Çok karma karışık bir olay vardı. Yarım saat böyle çöküntüler vesaire oldu. Birçok arkadaşımız giremedi. Ben de fırsat buldukça Dash, A P, aynı şekilde dostlar L T C tarzı coinlere emirleri zar zor verebildim zaten ki Dash ve e, A P'de emirlerim geldi. Bu şekilde geri çekilirse bölgem alarmlı. Aynı şekilde stop loss T P mantığım aynı şekilde yeşil bölgede zaten alternatif ilk tepki almasını beklediğim bölgelerden biriydi. Bu videoda da detaylı olarak anlattım. N K N alım yapmayı planladığım al sat coinleri arasında yer almakta. Biliyorsunuz ki low cap bir coin. Low cap dediğimiz coinler ne? Ayı döneminde balinaların ara ara bu şekilde pumpladığı ve bizim aylardır ekmeğini yediğimiz coinlerden biri dostlar. Bilginiz olsun, bu coinlere en fazla kasanızın yüzde beşi ile hareket etmenizi tavsiye ederim. Daha fazlası e, risk içerir. Neden? Bu coinler low cap olduğu için delist olayları da bir hayli yüksek oluyor. Ama dediğim gibi en ufak bir hacim girişinde bu denli sert hareketler yapabiliyor dostlar. Bu yüzden güzel de getirileri var. Steam aynı şekilde en son yüzde yüz on yedi almıştık ki kartımı biliyorsunuz. Yine trade grubunda detaylı olarak işlemi de atmıştım sizlere. N K N olsun, Steam olsun, Burger olsun, bu işlemlerin öncesini zaten birçok kez sizlere gösterdim. Tekrar tekrar göstermeyeceğim. Trade grubunda hepsi mevcut dostlar. Normal grupta ve videolarda da detaylı olarak paylaşıyorum zaten spot alımlarımı. Dash bir önceki alımımız hala geçerli. T P bir gelmişti zaten biliyorsunuz. Yine trade grubunda A P yüzde yirmi yaptı bile. A P alım emrimizi zaten biliyorsunuz dostlar. on beş gündür aynıydı. Aynı şekilde Dot'tan bir scalp short'umuz vardı. Scalp short bizi almadan düştü maalesef ki işlem öncesi bu şekildeydi. Zaten entry, stop noktam ve T P noktalarımı ben detaylı olarak yazmaktayım dostlar burada. Aldığım tüm işlemleri paylaştığım bir trade grubu. Harici olarak bir de eğitim serisi mevcut biliyorsunuz ki. Bir de soru ve analiz sorabileceğiniz, aynı şekilde mentor hocalarımız ve benim cevapladığımız bir soru analiz grubu var dostlar burada. Buraya katılmak istiyorsanız da normal grupta sabitlenenlerde trade grup katılım formu mevcut. Gerekirse benimle de iletişime geçebilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun, son on gün bir indirim var. Bilginiz olsun dostlar yeniden. Normal grubun linkini de katılım linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi gelelim burger tarafına. Sarı banttan almayı bekliyorum. İlk tepkisini zaten beyaz bant aralığından aldı. yüzde on altı civarında bir trade fırsatı verdi. Ben herhangi bir alım yapmadım. Tepeden sattık ki yayına girdiğimiz dakikalarda bu tepeyi yapmıştı. En son iki üç canlı yayın önce öyle diyelim. Burada sattıktan sonra tepeden sattık ve kademeli düşmeye başladı ve biz sattıktan sonra yüzde kırk düştü bile dostlar. Aynı şekilde sarı bölgeden tekrar alım yapmayı planladığım coinlerden biri. Ancak e, burger tarafında yüzde beş yerine yüzde iki ile devam etmek istiyorum. Bu coin bu saatten sonra sıfırlansa bile benim burger tarafında yüzde yedilik toplamda karım olmuş olacak dostlar. Bilginiz olsun. Ben bu şekilde hareket etmeyi tercih ettim burger'da. Neden? Genel trendi burger'da hep düşüş yönlüydü. Ani hareketleri vardı evet, ama bir tık daha az risk almayı planlıyorum.
Steam ve N K N'de aynı oranlar. A P E tarafında ise şöyle haftalıkta bir göstereyim dostlar. A P'de takip ettiğimiz paralel kanal geniş bir fake out attı. Paralel kanalın içine girdikten sonra herhangi bir retest almamıştı ve dikkatimi çeken coinler arasında yer almaktaydı. Piyasa yükselirken A P'de herhangi bir tepki alışı gelmemişti. Güncel olarak şöyle çekelim hatta baremimizi. yüzde yirmi alış bölgemizden karda bir de A P için on beş gündür uyarı yapmıştım. Stop noktam şeffaf bir şekilde burası. Alım noktam aynı band. Zaten bunları dediğim gibi altcoin sepeti videosunda da muhakkak izlemişsinizdir veya normal grupta da ben bu işlemi sizlerle birlikte paylaştım ve T P bir aynı şekilde iki altmış bir bölgesi. Stop loss'umuz ise dokuz yüz yetmiş dokuz cent aralığı. Bilginiz olsun dostlar. Yeniden A P'den de alımımızı yaptık. Yaklaşık yüzde beşlik bir bakiye ayırmıştım. Ancak dün yanlışlıkla da olsa emir gelmiyordu. Ani hareketle yüzde onluk bir alım yaptım. Düşerse yüzde beşlik daha alım yapmayı planlıyorum bu paralel bant aralığından ve nokta bir retest gelmiş oldu günlükte de paralel kanal aralığından dostlar. Pros ve C V P yine N K N, Steam, U F D tarzı coinlerde, yani kısa vade al sat coinlerimiz arasında yeni eklediğimiz coinler olarak yer almakta. En son olarak yüzde yetmiş sert bir artış yaptı. Herhangi bir değerlendirme olmadı bizim grupta veya ben aynı şekilde alım yapmadım. Bantla tutunabilirse bu şekilde akümülasyon sonrasında buralardan yüzde iki ila yüzde üçlük bir alım planlıyorum. Pros tarafında net bir tutar zaten belirli dostlar. Aynı şekilde C V P uzun süredir düşmekte. Çıktığı günden bu yana fazla uzun süredir sessiz kalan coinlerden biri. Geri dönüş bandında tekrar bu tarz bir flip atar retestlerse bant aralığından, belirlemiş bant aralığından iki x hedefli bir şekilde kısa vade al sat yapmayı planlıyorum dostlar. Pros ve C V P'de de güncel durumlar altcoin sepetinde bu şekildeydi. Yeniden yeni yılınız kutlu olsun dostlar. Önümüzdeki süreçte zaten ben bu coinleri aldıkça, ekleme yaptıkça veya satış yaptıkça normal grupta da sizlerle birlikte paylaşmış olacağım dostlar. Bol kazançlı bir yıl olması dileğiyle kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.